Ama ıldım bu gerçekten büyük galiba. Baba değil ayağına gitmiyor bu. Baba son kez kayar, Değil mi? Çok, son kez kayar, değil mi? Baba son kez kayar, değil mi? Ya niye alayım peki? Ildın o büyük ayağına bak koskocaman oldu ayağına. Baba tamam. Ayağı. Ben Hemen ayağım. Tamam ben ne de söylüyorum seni. Ne diye? Söylüyorum ki babam bana hiç ayakkabı almadı değil mi? Ama Ilgın ben sana olsun ayağına olan bir şey alalım diyorum. Tamam baba tamam. anneme şuradan Beğendiğin ayakkabı var mı? Sakinleş ben... baba tamam. Ben sakinim. Baba tamam tamam. Sen tamam. sakin değilsin. Baba tamam, tamam tamam. Sen hemen surat asıyorsun. Baba tamam tamam tamam. Ilgın ayakkabı alamıyor. Baba tamam. Büyük o ayakkabı sana. Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor. Senin yüzünden sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Arkadaşlar böyle hep bakıyorum sana. Hiç yok. Yani sen beğendin mi o ayakkabıları? <laughs> beğendim. Ben. Bence hiç güzel değil. Güzel. Bugün onlar büyük ayağından çıkıyor diyorum sana. Kıldım gerçekten sen olmuyorsun. ben onu fark ettim. Gerçekten sen olmuyorsun. Sana bakıyorum Sana böyle bir şey alalım mı? Ne böyle şey? bir şey. Bence, baba ben ben sana dedim spor ayakkabı alma demedim mi? Dedim değil mi? Spor ayakkabı alma dedim. Ne mi? Ne ayakkabı alma dedim. Başka ne dedim? Böyle bir Oyun oynuyorsun. Aferin Mılgın, aferin. Sen beni kızdır ondan sonra oyun oyna olur mu? Baba, tamam. deme. Böyle bir şey deme. Şu mümeti kapıyor. Tamam. Tamam, tamam.